Efendim?
Kaça kadar?
Değnekçi görmesin beni şimdi.
Tamam, iptal ettim. yirmi beş bir, otuz beş iki, yirmi dört iki.
Burada mı? Buyurun.
Tamam, çıkarım.
yirmi dört Akboyun'dan durağa giriş yapıyor
Kıpırdama, kıpırdama, kıpırdama.
Tamam tamam abi.
merkez.
Neyin var çıkar. Bak.
Tamam.
Çocuğum için yapıyorum, çıkar. Bak yanlış bir şey yapma, sana zarar vermeyeceğim, çıkar.
Tamam.
Bak çıkar, çıkar.
Yemin ediyorum vereceğim.
Çıkar, çıkar, tamam çıkar. Bak sıkma kendini.
Abi vereceğim.
Bak sana zarar vermek istemiyorum.
Al abi.
Üstü aç, üstü aç. Bak yanlış bir şey yapma, çıkar.
Vallahi.
Çıkar.
Yemin ederim yok. Allah belamı versin yok. Yemin billah olsun yok. Yemin işe yeni çıktım.
Çıkarım. Bırak, bırak.
Yemin ederim işe yeni çıktım.
Bırak, elini, elini çek, elini çek.
Yemin ederim yeni çıktım işe.
Bak.
Vallahi belamı versin yeni çıktım işe.
Bak, şunu.
Bak, bak duyuyor musun beni? Bak yapma Allah'ını seversen çok.
Bak, çıkar.
Yemin ederim yok. Yok. Yemin ederim yok. Yok, yok. Yok. Geldi arkama oturdu. Ondan sonra boğazımı sıktı. Çocuğum için yapıyorum bunu dedi. Ver paraları dedi. Ben de verdim. Anladım ama bu bir şeyler yapacak. Çünkü geldi arkama.